Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere unutulan E-Devlet şifresi nasıl yenilenir onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle uygulamamıza giriş yapıyoruz arkadaşlar ve buradan giriş yap diyoruz. Bize direkt E-Devlet şifresi soruyor. Bunu bilmediğimiz için şifremi unuttum bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar ve burada söylüyor ki şifrenizi en son değiştirdiğinizde aşağıdaki kriterlere göre belirlemiş olmalısınız. Öncelikle bu kriterleri göz önüne alarak hatırlamaya çalışınız vesaire vesaire. Şimdi buradan bakın şu alttaki üç yer önemli. Yeni şifreniz için yeni şifreniz en az sekiz karakterden oluşmalıdır. Yeni şifreniz tamamen rakamlardan ya da tamamen harflerden oluşamaz. Yeni şifreniz T C kimlik numaranız ya da doğum yılınızı içeremez. Tamam diyoruz. Buradan devam diyoruz arkadaşlar. Karşımıza böyle bir yer geliyor. Burada kimlik tipini seçin diyor. Mesela buraya yeni kimlik kartı diyoruz. Burada yakınıza ait T C kimlik no, güvenlik kodu. Şuradan küçük yapalım. Y R C M H. Bunu yazdık. Şimdi burası e, özel bilgiler olduğu için burayı kapatacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar orayı geçtim. Ee, burada kimlik detayları diyor arkadaşlar. Anne baba adı ve doğum tarihini soruyor. Burayı da girelim arkadaşlar. Oraya da girdikten sonra arkadaşlar karşımıza e, böyle bir yer çıkıyor. Telefon numaranızı soruyor arkadaşlar. Buraya da telefon numaranızı giriyorsunuz. Ve bu şekilde devam diyorsunuz arkadaşlar. Size bir kod gelecek. otuz yedi yedi yüz elli. Şuradan da bakalım. Tamam, doğru. Devam diyoruz buradan. Bakın bu şekilde yeni E-Devlet şifreniz diyor arkadaşlar. Buraya e, şifrenizi giriyorsunuz arkadaşlar. Oluşturmak istediğiniz şifrenizi. Evet arkadaşlar, şifremizi girdik ve devam diyoruz. Bu şekilde karşınıza bunlar geliyor arkadaşlar. Tamam diyoruz. Ve işlemimiz tamamdır arkadaşlar. Şifremizi oluşturduk. Şimdi oluşturduğumuz şifreyle giriş yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şifreyi yazdık. Buradan giriş yap diyoruz. Evet, girişimiz başarılı arkadaşlar. <clears throat> Ee, gösterdiğim şekilde şifrenizi unuttuysanız arkadaşlar benim gösterdiğim şekilde yenileyebilirsiniz. Bunun için e, postaneye gitmenize gerek yok. Genelde bu şifre işlemleri P T T'den olur arkadaşlar.
Size zarf verir. İşte orada zaman harcarsınız. Zarfın içinden çıkan şifreyi girersiniz. Sıra varsa sırayı beklersiniz arkadaşlar. Bunlara gerek yok. Buradan da kendi başınıza halledebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.